Stars'ta kupa kasacağız. <clears throat> Şimdi günlük hediyelerimizi alalım. Ücretsiz almış. Şey falan filan. Şimdi kupa kasacağız. La bu değil. Benim simgem bu değildi. Böyle. Böyle iyi mi? İyi. Hayatta iyi değil böyle. En iyi şekil. Tam az önceki iyiydi. Tam böyle iyi ya. Neyse. Böyle kalsın. Kralımız iki yüz kırk bir kupa. Aa, niye enderlikteyiz biz bir de? Onu o da sıkıntı. Heh, şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Başladık. Nani ile oynayalım. Nani ile Knockout oynamayalım. Hesaplaşma oynayacağım ya. Şu kostüm iyi aslında. Tamam, şu kostümle oynayalım. on altı bin yedi yüz yirmi kupayım arkadaşlar. yirmi karlent olamadım. Yapacağız. Yapacağız. on sekiz bin kupa alalım ilk önce. Sonrası kolay. iki bin kupayı da iki günde yok, iki günde hiç bitiremem ben. beş günde falan yaparım arkadaşlar. beş günde yaparım onu. Şu anda dört günde yirmi K yapamam. Onu yapmam için şu anda bir hafta uğraşmam lazım. Ay, arkadaşlar bir hafta bir hafta da bir hafta da yaparım ben zaten. Bir hafta falan yaparım. Ama ben yirmi on sekiz bin kupaya kadar gelirsek beş günde yaparım ama. Tam beş günde yap uğraşıyorum. Bazen Brawl Stars'a girmiyorum çünkü o yüzden. Ara sıra baş Brawl Stars'ı da oynuyorum, futbolda da oynuyorum. F hiç girmedim da. Tamam, Nani'yi aldık. Ha bak hemen şeyimi alacak orada. Şu bir tanesini alalım. Bak. Kaçma işte böyle. Neyse. Üçüncü olduk. İyi. dokuz kupa aldık. dokuz kupa aldık arkadaşlar. on altı bin yedi yüz yirmi dokuz yirmi dokuz kupam oldu. Bakalım on sekiz on yedi bin kupaya nereye kadar kalmış. Yani yaparız bunu. üç yüz kupa. Çok kolay. Arkadaşlar bu kim? Ha, bunu tanımıyorum. Buna bakalım. Ha, bunu tanırım. Bakayım bir.
Kar birisi yani. Arkadaşlar kulübümüze gelmek isteyen gelebilir. on altı kişi var. Çıkıyorlar. Oynamadıklarımızı, oynadık, oynamadıkları için bak. Daha oynuyorlar aslında. Tam oynamışlar zaten. Gelebilirsin. İsteyen gelebilir. Herkes çıkmış. İsteyen gelir, isteyen gelmeyebilir. Şaka. İst- herkes gelebilir zaten. Herkes gelebilir kulübümüze. Az önce şaka falan yaptım. Ama burada, burada ne var mı?
Say hello to my little friend.
Şey, Pro Emir. Ben de bir tane YouTuber vardı. Ama şuraya bakma.
The reptiles are growing restless.
Hmm.
Try some snake oil extract.
altı yüz doksan dört. Arkadaşlar benim arkadaşlarımı görmek istiyorsanız. Al. Birisi istek attı arkadaşlar. Kabul ediyorum.
Roll out the red carpet.
Şu anda ben videodayım. İnşallah videom bozulmamıştır yani. Bozulmuyor şu anda.
Ready to shine.
Şu anda bozmadı videomu. Gelebilirler, hemen oynayabilirler. Herkes bunu da oldu da.
Oh, come on, let me show you how it's done.
<clears throat> Bence böyle daha fazla iyi kazanır, iyi oynarız. Bence Bence kaybetmeyecek. Kaybetmez. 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 Daha da alırsa kaybeder ama. Ama kaybetmedi. Doğru söyledim bence ben de. Bildim ama. Bildim sayılır. Çünkü hemen bildim. yedi saniye içinde dayanır. Ya bir tane sıksam yani ne olacak? Ay bu sefer. Ay nereye gidiyorsun? Bravo. Alkış.
Nereye gidiyor? altı yüz seksen beş oldu.
I am not sorry. Gotta stay calm.
Bir türlü geçemedim.
Let's settle this beef.
<clears throat> Crow'u seçtim arkadaşlar. O, o da Cin seçti. Ben üç hesaplaşma. Aa, tamam. Rıp. Yani onun ne olduğunu biliyorum. Ölü. Ölüm yani. Ölüm. Ölü şey. Toma, Toma, Toma. Biu, biu, biu. Şimdi arkadaşlar şunları tamam. Biz de bir türlü ölüyoruz ha. Ah acı. Bence abi arkadaşlar, arkadaşlar öldü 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 ama aldık yine de. Bence şu adam kaçsın. Tam iyi olacak. Abi Kaan diye birisi kaç yük ya? He, sekiz yük oldu. Tamam, her iki, iki takımımızda biz sekiz yüküz. Öldürdük, iyi bari. Ben de iki yüküm. Onlar da iki, on yük, toplam yirmi iki yüküz. Bu arada toplamadım. Toplam yani dedim. Toplamadım. Toplarsam şimdi çok geç olur. Toplayamaz, topla, toplamam hiç gerek yoktu ki zaten. Onu direkt bilerdim. <coughs> Az önce sert sert telefonu vurdum. Ay şunu vur, öldür. Şunu öldür, bana bir şey olacak. Bana bir şey olacak, şunu öldür. Şunu öldüremiyorsan. Aferin. Heh, arkadaşlar bu sefer birinci olduk.
Let's settle this beef.
dokuz kupa. <clears throat> Karakter değiştirelim bakalım.
Boombox, baby, let's go.
Oyunun sesini kısacağım. Dur. Ben Brock seçtim. Şimdi bakalım. Bence bence o kadar da iyi bir şey değil yani. Aa, Brock. Brock. Aa, dur Brock'la. Aa, dur ne yapıyorum şu anda Brock'la? Ben dur şaşırdım bir. Ha, bir anda şaşırdım. Crow. Crow. Bak üçüncü olduysak iyi. Dördüncü olmaz olaymışız. Bunu mu seçsem? Hmm. Hmm. Birazdan şunu seçmek üzere kalıyorum vallahi. Seçeceğim şimdi şunu. Ha gitti. Tamam şimdi kendimiz oynayalım. Crow'la oynayalım. Crow'la da oynamayalım ya bence. Ee, M Z M Z oynamayacağım. İyi karakter varsa yani oynayacağım. Piper yok. Ha, Jesse. Bu kostüm istemiyor. Öyle ben sabah dokuzunda kalktım. Bu arada.
Ay ah. E, bence o gelirse öldük vallahi, oyunla öldük. Geri aldım şu anda. Ya Edgar benim orada olduğumu nasıl biliyorsun? Biliyor muydu arkadaşlar? Ben mi anladım, yanlış anladım? Biliyor değilse like atın. Neyse beşinci olduk. İyi bari. E, üç kupa ama hiç sevmem. üç kupa ne? Yani oha, tam isabet kupaya geldi. otuz beş. Hangi karakterle oynasam? İyi karakterim yok ki. Var aslında da. Max. altı seviye, o yüzden hiç oynayasım gelmiyor oldu. Dur hazır verecektim de. Simgemi bir ayarlayayım. Hangi simge yapsam bilmiyorum ki vallahi. Kararsızım. Şunu yapalım. Böyle bakalım bir. İyi. Kötü. Biraz sever ama hiç sevmedim öyle. Başka şey, ha şöyle daha iyi. Böyle çok iyi. Hesabım zaman benim. Telefonumun ışığı niye az o kadar? Oscar diye birisi öldü şu anda. Hmm. Ay en yanlışlıkla bekledim orada. Öldürebilir daha. Tam öldürebilir. Arkadaşlar benim Kylian Mbappe diye bir hesabım var. üç bin kupa. Bir tane daha hesabım var. Kooperatif bir level Y B C hesabı. O da iki bin kupa. iki bin üç yüz elli dokuz. Kylian Mbappe hesabım üç bin bir bin elli dokuz kupa.
Dur şöyle bir vuralım. Ay, isabet edemedi. Aslında ederdi de çünkü zıplıyor çünkü. Zıplaması tabii ki öldürürdüm. Bak zıplarsa tabii ben de öldüremem tabii. O zaman ben zıplayayım, sen de öldüreme. Öyle iyi bir şey mi var? Ta, karakter öyle. Heh, öldürdük. En istediğim karakteri öldürdüm şu anda. Öldürmek istiyordum ben de, inşallah ölmeyiz. <clears throat> Beni öldürme. Hep beni öldürün zaten. Neyse en azından üçüncü olduk. on altı kademe yaptık buna da. Ben de biz de karakterleri güçlendirdik şu anda. Max'le iyi oynadık bu sefer. Arkadaşlar şey işte hesabım benim. Kylian Mbappe. Bu. İki saat önce falan girdim. Kulübüm, kulübümde de bu. Yani bak. Daha yeni. Oynuyorum karakterlerimi falan. Oynadığım karakterleri bu şu anda. Edgar zaten oynandıkta birazcık kastım. Bir maç falan attım. Bulu'la oynadım. Ama yapıyorum işte. Şu anda zor yani yapmak. Ali var bu hesapta. Bak yedi kademe altı seviye. Shelly de var dokuz seviye, oynayacağım ama. Hepsini de eskiden çıkardım. Eskiden falan var yani bu hesap. İsterseniz gireyim yani. Bu hesap şu anda kaç günden beri var? Bir yıldır falan var. Bir yıldır. Duruyor bende. Ya şu anda Temmuz'dan beri var. Temmuz'dan yani ta on Temmuz'dan değil. Bu Temmuz'dan değil. Daha diğer Temmuz'dan. iki bin yirmi dört Temmuz'dan beri var bu hesap. O zaman yaptım işte. Ama daha bin kupaydı. bin beş yüz kırk falan kupaydı. Kupaydı ben yaptım bunu da. Hiç oyna, hiç oynama, oynamıyordum kaç günden falan. Sonra oynadım. Ama hesap bende şu anda o hesap. Onda da video çekebilirim. Dog'la video çekeceğim ama. Dog çok iyi ama geliyor bana. En iyi karakter Dog zaten. <clears throat> Hesaplarımdan en iyi karakter Dog ve Edgar Shelly. Ya. Öldüre, öldürürüm de. Ha, vursun. Bir Bir kez daha vurursa. Bak vurma. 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 Sen anlamıyor musun? Vurma. Öldüresim yok. Ama öldüreceğim. Gelsin bir tekrar. Çünkü yakınımda değil. Bak şöyle bak şu. Bak hala tam vuruyor. Ama sen korkmuyor musun? Bir de korkmuyor ya. Abi öldürecek galiba. Abi bir tane daha vursam bak. Bak oyunu yüzünden oldu. Çünkü hemen azaltıyor şeyi. Vur mermimi. Destansı yazdı. İyi bari. İyi. Neyse bayağı kupa aldık ama yine de. Bu ne dört şey? Brawl Stars dört dört D P ben ne yapayım? Onda da yani bir şey yapılmaz. Şu anda çok iyi kupa kasıyoruz. <clears throat> Biraz su içeyim ben. <clears throat> Bak Penny, Penny şu anda öldürürüm de. Dur birazcık Penny beklesin bir. <clears throat> Penny gel. Gel Penny. Bak Hasan diye bir isimli. Ölmez o bence. Penny. Penny ölmez. Dur. Yes. Aferin Poco, öldürdüğün için teşekkürler. Hep Poco da beni öldürmesin bir de. Teşekkürler deyince. Teşekkürümü geri aldım. Vurduğu için. Şu an tam bir bak benim yükümü çalarsın anca. Başka yükü çal gitti. Orada daha çok yükler var. Zaten yük, bayağı yüklüsün. Ben de şu an en az yüklerden biriyim ben. Bak inşallah şurada birisi yoktur. Varmış. Tabii ki de. Aa. Üçüncü olmuşumdur bence, değil mi? Aa, neyse yedinci, aa, ne yedincisi, dördüncü olduk. Max ile şu anda iyi oynuyoruz. on bir kupa. on yedi K ödeme yaptık. Aa dokuz yüz yirmi ikide. Max iyi karakter oldu şu an benim. Dur şu Dog'a bir bakacağım. Dog. Dog. Şu benim hesabımda bu. Bir tane daha bu benim, bu da benim hesabım. Arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.